Merhaba arkadaşlar. İlhami Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün beklenen coğrafya videosu olan Filipinler coğrafyasına hoş geldiniz arkadaş. Evet arkadaşlar. Filipin aslında bir büyük okyanus ülkesidir. Bu da yandaki ilk altında önceki kanalımızın ilk oyun videosuna da ulaşabilirsiniz. Fazla sözü uzatmadan size Filipin'in coğrafyasını anlatacağım. Başkent Manila. Hemen bir Manila'yı gösterebilir miyiz? Ee, Başkan Rodrigo Duterte. D. Para Filipin pesosu. Nüfus yüz altı virgül yedi milyon. Dil Filipincedir. Hemen Filipin nasıl bir ülke demeden önce komşularına gelelim. Aslında Filipinler bir ada ülkesi olduğu için komşuları yok ama deniz komşuları var. Mesela Loago'dan Hong Kong, Çin'in Hong Kong vilayetine, Apalati'den Tayvan'ın Folkoa Insung şehrinden, Palama Adası'ndan hemen Brunei Sultanlığı'na komşu ve aynı zamanda şurada bir şehir belirlenmemiş ama buradan böyle gelince Manado şehrine gelebiliriz. Ee, Endonezya'nın. Bak, he, bir de başkent Manila'dan böyle söylenmemiş ama Vietnam'ın oradaki şehri de e, deniz komşusudur. Filipin Cumhuriyeti Pasifik Okyanusu'nun batısında coğrafyasında, yani batısının coğrafyasının Güneydoğu Asya devletidir. Yani Güneydoğu diye bizim, benimlediğiniz Myanmar, Tayland, Kamboçya, Laos, Vietnam, Brunei, Malezya, Singapur, Endonezya, Papua Yeni Gine, Avustralya'nın bulunduğu, Aa, gerçi Avustralya'yı e, ekleyelim çünkü Avustralya'nın kendi kıtası var. E, bu yüzden çok özür dilerim. E, yani Güney Asya'nın bulunduğu bir yerdedir. Şimdi sorular. Soru yok mu? Yokmuş. Evet. Şimdi e, Filipinler'de neler üretiliyor? Hemen onlara geçelim. Elektrikli ürünler, E, elektrik ve elektrikli ürünler, yani cihazlar, akıllı telefonlar, tabletler, e, işte yani işte televizyon, aklınıza teknolojiyle ne ilgili gelirse. Makina, lefine makinesi, hani bu e, özellikle e, petrol ülkelerinde geçerli olur. Böyle petrol rafinesi diyelim. E, cevher, kereste üretilir. Şimdi işimiz olan ülke seçeceğiz. Bakalım bir dahaki coğrafya videomuzun şanslısı kim? Dırın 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 dırın. Rusya bildiğiniz gibi yapmıştık. Didin didin didin. Bu bir Balkan ülkesi olan ve aynı zamanda bizimle de sınırlı olan ve bir Karadeniz ülkesi olan Bulgaristan'ı konuk edeceğiz. Görüşürüz.